Hadi siz de oyalanmayın hadi. Hadi sallanmayın hadi.
Tutsana şunu.
Ha, burası.
Hadi dikkat et.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gübre almaya geldik.
Doğru yere geldiniz. Burada her şey var.
Şimdi daha iyi. Bizim tarlaya babamgil bakıyordu. Fakat bu sene biz bakacağız. O yüzden bilemedik. Ondan geldik.
Abilerim de hiç bilmiyor hangi toprağa hangi gübre gider.
Ha, biz de bir gelelim bakalım dedik.
İyi yaptınız. Yardımcı oluruz, sorun yok. Hele geçin içeriye.
Tamam. Ya gübre kokusu beni mahvediyor. Siz gidin, ben buradayım.
Şunları da getir.
Operatör. Aradığımızı bulduk. Mekan burası. Acil pöh yönlendirmesi talep ediyorum.
Anlaşıldı Fırtına.
Fırtınadan pençeye.
Dinliyorum Fırtına.
İşçileri, depodaki sivilleri çıkarmamız lazım. Sıcak temas olası.
Anlaşıldı.
Tamam, ben de desteğe geliyorum.
Beklediğimiz temas bu olabilir.
Merhaba abi. Abi tesbih çeşitlerim var, alır mısın? Tesbihlerim çok güzel.
Alırım abi.
Verin bir tane. Bu çok güzel, bu tam size göre.
Bunu mu diyorsun?
Evet, çok güzel. Temas 11 yöndeki siyah araç.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Allah bereket versin. Sağ olun.
Sakin. Henüz işaret gelmedi.
Hadi abi. Dinlenin biraz, çalışırsınız yine. Geçin hadi, geçin. Hadi hadi. Boşaltın burayı, boşalt.
Şuradan sakin sakin. Geç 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 geç. Buradan böyle. Geç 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 sakin.
Geç.
Ne oluyor lan burada? Ha? Ne oluyor burada? Niye çıkarıyorsunuz insanları dışarıya?
Ya kardeşler sabahtan beri çalışıyor. Yanmışlardır, biraz hava alsınlar.
Lan sana ne? Sana ne? Ne alacaksınız alın. Sonra defolun gidin lan buradan.
Ayıp oluyor ama.
Ne ayıp oluyor lan? Siz kimsiniz lan? Ha? Ne istiyorsunuz? Geçin lan yerlerinize. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Ne yaptı ki sana?
Haber uçurdu şerefsiz.
Geç şuraya hemen, geç. Geç çabuk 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 geç. Geçin, geçin, geç geç geç.
Beni iyi dinleyin. Birazdan polis özel harekat gelir, tamam mı? Eli kulağındadır. Siz kafayı çıkartmayın, sözümüzden çıkmayın. Sakin kalın, tamam?